Camdaki Kız dizisinde canlandığı Nalan karakteriyle 7'den 70'e herkesin benisini kazanan ünlü oyuncu Burcu Biricik depremzedeler için harekete geçti. Camdaki Kız'da Selen karakterine hayat veren Selma Ergeç ile birlikte Şişli Belediyesi'ne giden Burcu Biricik, depremzedelere gönderilmek üzere gelen eşyaları kolilemek için saatlerce çalıştı. Camdaki kızın nalanı Burcu Biricik Kahramanmaraş'ta meydana gelen ve 10 ilde yıkıma neden olan deprem sonrası harekete geçti. Ünlü oyuncu Camdaki Kız dizisinde Selen karakterine hayat veren Selma Ergeç ile birlikte Şişli Belediyesi'nde depremzedeler için gönderilen eşyaları koliledi. Burcu Biricik, Şişli Belediyesi'nin mikrofon uzatması üzerine açıklamalarda bulundu. Burcu Biricik, tüm Türkiye'yi derinden sarsan deprem üzerine yaptığı açıklamada yaşadığı üzüntüyü dile getirdi. Hayat devam ediyormuş gibi davranmak istemiyoruz. Çok korkunç bir şey yaşadık.